Geçtiğimiz günlerde kıymetli hocamız Doğan Cüceloğlu aramızdan ayrıldı. Ardında insanları anlama yolunda bize ışık olacak onlarca eser ve hatıra bıraktı. Derdini anlatmak için saldırganlık ve suçlama üslubunun yaygın olarak kullanıldığı toplumumuzda bu yaralayıcı alışkanlığı yok etmek için birçoğumuza rehber oldu. Ben de bu videoda büyük ölülere matem gerekmez, fikirlerine bağlılık gerekir öğretisinden yola çıkarak insanın ana vatanı çocukluğudur diyen Doğan hocamızın bir anısını resimlendirmek istedim. Kaliforniya'da Long Beach şehrindeki Eyalet Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak ders verirken aynı sömestrde benim iki dersimi alan bir kız öğrencim dikkatimi çekmeye başlamıştı. Bu genç kızın şu özelliklerinin farkına varmıştım. Her şeyden önce çok güzel bir kızdı. Gözüm gayri ihtiyari ona gidiyordu. İkinci olarak çok iyi bir öğrenciydi. Bütün sınav ve ödevlerden en yüksek notu o alıyordu. Ayrıca çok hanımefendi, çok nezih bir kişiliği vardı. Bölümün bir pikniğinde kız öğrencimin nişanlısıyla tanıştım ve itiraf edeyim ilk aklımdan geçen armudun iyisini ayılar yer düşüncesi oldu. Yukarıda özelliklerini saydığım o güzel kızın bana tanıştırdığı erkek 27-28 yaşlarında, saçı biraz dökülmüş, şişman denecek kadar toplu, çirkin, kısa boylu biriydi. Bu kişiye parası için yüz vermiş olabileceğini düşündüm. Daha sonra öğrendim ki bu genç adamın parasal gücü yok. Başka bir üniversitenin psikolojik danışmanlık bölümünde doktor öğrencisi olarak okula devam ediyor ve ileride akademisyen olarak kariyer yapıp profesör olmak istiyor. Acaba benim güzel öğrencim bu adamda ne bulmuştu? Bir hafta sonra ders çıkışı koridorda öğrencimin yanına yaklaştım ve Sally adıyla anacağım öğrencimle aramızda şöyle bir konuşma geçti. Sally, nişanlınla nasıl tanıştığını merak ediyorum. Bir kilise faaliyetinde aynı komitede çalıştık. O zaman tanıdım kendisini. Nesi seni etkiledi? Hangi özelliklerini sevdin? Sally bir Amerikalı olarak bu soruyu hiç beklemiyordu. Amerikan kültüründe bu tür sorular kişinin mahremiyetine tecavüz olarak kabul edildiğinden pek sorulmaz. Amerikan kültürüne göre ben o anda Sally'nin mahremiyetine burnumu sokuyordum. Şaşkınlığı geçince çok içten, gözlerinin içi gülerek o şahane bir insan, o benim kahramanım, ben ondan çok şeyler öğrendim dedi. O anda ilk hissettiğim şey kıskançlık duygusu oldu. Güzel bir kadının bir erkeğe sen benim kahramanımsın duygusu içinde bakmasının erkeğe verilmiş en büyük hediye olduğunu hissettim. Bu hediyeyi hayatım boyunca hiç almadığımı biliyordum ve o kişiyi kıskandım. Nasıl yani dedim. Frank bir yetimhanede büyümüş. Yetim olmanın ne demek olduğunu bildiği için üniversite öğrencisi olunca yetimhaneden iki çocuğa abilik yapma kararı almış. Haftada 10 saatini onlara ayırıyor. Onlarla buluşup oynuyor, kitap okuyor, onları müzeye götürüyor. Onların iyi gelişmesi için elinden geleni yapıyor. Bir ameliyat oldu, hastanede yatıyor ve Frank şimdi akşamları hastanede kalıyor. Geceleri ona bakıyor.
Yüzüme tokat yemiş gibi oldum. Utandım. Kendime kızdım. Ben güya en yüksek eğitim düzeyine gelmiş biriydim ve karşımdakini hala dış görünüşe göre yargılıyor ve onu ayı olarak görüyordum. İçimdeki pislikten utandım. Bir süre sonra Sally'nin içinde yetiştiği aile ortamını merak etmeye başladım. Şöyle bir mantık yürüttüm. O adama baktığım zaman ben neden armudun iyisini ayılar yer diye düşündüm. Çünkü ben içinde yetiştiğim ortamda sık sık bu benzetmeyi duyarak büyümüştüm. İçinde yetiştiğim ortam beni nasıl etkilemişse Sally'nin içinde yetiştiği ortam da onu öyle etkilemiş olmalıydı. Birkaç hafta sonra Sally'e ailesinin nerede oturduğunu sordum. Los Angeles'ın 350 kilometre kuzeyindeki bir kasabada oturuyorlarmış. Onun ailesiyle tanışmak istediğimi, bunun mümkün olup olamayacağını sordum. Kendilerine bir sorayım, eminim sizinle tanışmak isteyeceklerdir dedi ve 2 gün sonra ailemle konuştum. Sizinle tanışmaktan mutlu olacaklarını söylediler dedi. 4-5 hafta sonra San Francisco'ya gidecektim. Sally'nin ailesinin yaşadığı kasaba yolumun üstündeydi. Onlara uğrayabilir, onlarla tanıştıktan sonra yoluma devam edebilirdim. Bu planımı Sally'e söylediğimde Sally, o gün ben de aileme gidecektim. İsterseniz beraber gidebiliriz dedi. Ailesine haber verdi. Onlar da sabah kahvaltısına gelmemizi söylemişler. Long Beach'ten sabahın 6'sında yola çıktık ve 9.30 civarında Sally'nin abisi Brian'ın evine vardık. Sally'nin babası George orada buluşmamızı uygun görmüş. Çok güler yüzlü bir aileydi. Brian'ın en ufağı 4 yaş civarında 4 çocuğu vardı. Ziyaret ettiğim bu güler yüzlü sıcak ailede iki olay gerçekten dikkatimi çekti. Bunlardan ilki Sally'nin babası George'un torunlarıyla konuşurken onların göz hizalarına inmesiydi. Bunu o kadar doğal yapıyordu ki artık farkına varılmadan yapılan bir davranış olduğu belliydi. Sally'e babasının torunlarıyla hep böyle mi konuştuğunu sordum. Evet yanıtını alınca kendisi çocukken de babasının onunla göz hizasına inerek mi konuştuğunu sordum. Evet, biz böyle biliyoruz. Abim Brian da çocuklarıyla böyle konuşur. Ben de kendi çocuklarımla böyle konuşacağım. Biz böyle biliyoruz dedi. Tüylerim diken diken oldu. Ben üniversite öğretim üyesiydim ve insan psikolojisi benim uzmanlık alanımdı. Ama 3 çocuğumdan hiçbiriyle göz hizasına inerek konuştuğumu hatırlamıyordum. Kendime kızdım. Sonra kendime kızmaktan da vazgeçtim. Beni yetiştirenlere kızdım. Sonra onlara kızmaktan da vazgeçtim ve bütün nesilleri yetiştiren kültür ortamına kızdım. Daha sonra kimseye kızmayacağımı anlayarak oradaki öğrenme fırsatından yararlanmaya karar verdim. Bu güler yüzlü sıcak ailede dikkatimi çeken ikinci olay Sally'nin ağabeyi Brian'ın davranışı oldu. Brian, Pasifik ülkeleriyle ticaret yapan oldukça varlıklı biriydi. Evlerinin büyüklüğünden, yüzme havuzundan, çiftliklerinden, arabaların türünden ailenin zenginliği belli oluyordu. Kahvaltıdan sonra saat 11 dolaylarında telefon çaldı ve Brian bir süre telefonla konuştu. Ofisten arıyorlarmış. Koreli bir iş adamı Los Angeles'a inmiş, kendisiyle görüşmek için helikopterle saat 2'de gelmek istiyormuş. Başka bir randevusu olduğunu söyleyerek bu teklifi reddetmiş olan Brian bize durumu şöyle açıkladı.
4 çocuğum var ve her hafta biriyle 4 saat baş başa geçiririm. Bugün 4 yaşındaki kızım Mary ile randevum var. Çocuklar çok çabuk büyüyorlar. Eğer dikkat etmezsen bir bakıyorsun büyümüşler ve onlarla beraber zaman geçirme olasılığın kaybolmuş. Brian'ın yaşam vizyonunu sormadım ama davranışından nelere öncelik verdiği belli oluyordu. Brian için çocukları şüphesiz en az işi kadar önemliydi. Brian'ın yaşamında bununla ilgili bir pişmanlık duygusu, bir keşke olmayacak. Sally'e sordum. Baban seninle randevulaşır mıydı? Evet dedi. Yalnız benimle değil, her çocuğuyla sırasıyla baş başa zaman geçirirdi. Ve ilave etti. Biz böyle gördük, böyle biliyoruz. Benim çocuğumun da babası böyle yapacak. Gülümseyerek nereden biliyorsun diye sordum. Biz Frank'la konuştuk diye cevap verdi. Yine içim cız etti. Daha doğmadan çocuğun gelişme ortamı ile ilgili bir bilinç oluşmuştu. Kendi çocuklarıma içim yandı. Evlenmeden önceki bilincimi, kafamın karmaşıklığını, evlendiğim kıza ettiğim eziyetleri ve ondan da acısı kendi yavrularıma çektirdiğim acıları düşündüm. Biraz daha düşününce kendimin de acı çektiğini anladım ve bu sefer kendi çocukluğuma içim yandı. Daha sonra babamın, annemin çocukluğuna içim yandı ve son durak olarak ülkemin tüm çocuklarına içim yandı. Yine kimseye kızamayacağımı anlayınca bundan sonra ne yapabilirimle ilgili düşünmeye karar verdim. Sally'nin içinde yetiştiği ortamı görmüş ve anlamış biri olarak onun davranışlarına şimdi daha iyi anlam verebiliyorum. Sally içinde yetiştiği ailede varoluşun 5 boyutunu doya doya yaşayabilmişti. Çocuğuyla randevusuna sadık kalan baba, seninle zaman geçirmek istiyorum, seni özledim mesajını güçlü olarak verir. Çocuk bu mesajı zihinsel olarak değil sezgisel olarak alır ve aldığı bu sezgisel mesajlar sayesinde çocuğun hamuru ben sevilmeye layık biriyim diye yoğrulur. Bir anne babanın çocuklarına verebileceği en büyük miras, varoluşun 5 boyutunda beslenmiş ve buna inanmış güçlü bir candır.